Evet sevgili dostlarımız, Albino Cafe Restorant'ı tanıtacağız sizlere sevgili dostlarımız. Gerçekten burası muhteşem bir alan içerisinde. Buranın sahipleri Eyüp Duman, Lokman Şakar, Genel Müdür Cihan Alto, İşletme Müdürü Kadir Öztunç'un bu güzel işletmesini sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Nerede? Adres veriyorum. Maraşal Feyzi Çakmak Caddesi, TEB Bankası karşısı, İpek Yolu Van'da. Telefon numarası veriyorum. 0553 895 65 85'ten buraya ulaşabilirsiniz. Ama en güzeli buraya gelip burada kafelerinizi, yemeklerinizi burada en güzel bir şekilde yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Gerçekten burası muhteşem bir alan içerisinde, muhteşem bir aynı zamanda yemekleri olan güzel bir alanı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten çok güzel bir restoran kafeyi sizlere, Albino kafeyi sizlere tanıtacağız. Hakikaten çok şahane, çok muhteşem bir kafe gerçekten. Şu anda içeri girdiğimiz zaman bu güzellik hakikaten takdire şayan ve de böylesine güzel bir kafeyi Van'da görmek beni ziyadesiyle çok mutlu etti. Çok keyif aldım. Çok mutlu oldum aynı zamanda. Gerçekten buranın sahipleri Eyüp Duman ve de Lokman Şakar'ın, Genel Müdürü Cihan Alton'un, işletme müdürü aynı zamanda Kadir Öztunç'un bu güzel mekanı inanılmaz derecede hakikaten sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlere sunmuşlar. Pembe filin hikayesini sizlere anlatacağız. Gerçekten çok güzel. Albino hastalığına yakalanan Afrika'da bir filin aynı zamanda ismini buraya koymuşlar. Gerçekten isabetli olmuş. Böylesine büyük bir fil ve böylesine büyük bir mekanı evet sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir alan, muhteşem bir güzellik, muhteşem bir Kafe ve restoran gerçekten burası mükemmel bir restorantın aynı zamanda işletme müdürü sevgili dostumuz Kadir Öztunç'u sizlere takdim ediyorum. Sevgili dostlarımız, inşallah biraz sonra da kendisiyle burayı aynı zamanda tanıtacağız. Kadir Bey merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldin. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Sizler nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Ben de teşekkür ediyorum. Muhteşem bir alan içerisinde böylesine muhteşem bir kafenin işletmecisi olmanızdan ziyadesiyle mutlu oldum. Keyif aldım. İnşallah biraz sonra burayı hep beraber tanıtacağız. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz size teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili dostlarımız, gerçekten muhteşem bir ambiyansı olan ALBİNO Kafe ve Restorant'ı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten çok güzel bir kafe burası. Hakikaten muhteşem. Gerçekten görülmeye ve de burada bir kahvenin 40 yıl hatırı olur derler ya, burası da öylesine güzel bir yer aynı zamanda. Gerçekten. Şöyle bir selam verelim bakalım güzel dostlara. Merhaba. Nasılsınız?
İyi, sağ olasın.
Sizleri tanıyalım güzel insan.
Abdülbaki Şakar ben.
Memnun oldum. Şu anda Albino Kafe'desiniz.
Ben de. Evet.
Buranın ambiyansı gerçekten muhteşem. Sizleri tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir kafe ve restorantasınız. Nasıl bir duygu sevgili dostumuz?
Çok güzel.
Değil mi?
Evet, öyle.
Çok keyifli bir aynı zamanda yer.
Çok keyifli bir yer. Evet, doğrudur.
Gerçekten sizleri kutluyoruz. Böylesine güzel bir yeri tercih ettiğiniz için aynı zamanda.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Sizleri tanıyalım güzel insan, merhaba.
Arkadaşım bu.
Arkadaşı da tanıyalım tabii ki.
Merhabalar. Ben Erdoğan Yakut.
Merhaba, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. ALBİNO Kafe ve Restorant'tasınız.
Evet.
Burada nasıl vakit harcamak, vakit geçirmek?
Harika, harika bir ortam. Otantik bir yer.
Değil mi?
Çok huzur, evet.
Marjinal. Vallahi helal olsun.
Huzur bulduğumuz bir yer.
Otantik bir yer, marjinal bir yer.
Evet. Çok sıcak bir ortamı var.
Gerçekten insana keyif veren bir yer değil mi?
Aynen. Ben vakit buldukça sürekli buradayım.
Değil mi?
Herkese de tavsiye ediyorum.
Ben de sizlere tavsiye ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Helal olsun vallahi. Yine burada güzel bir insan var. Ne kadar güzel. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Albino, ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. ALBİNO Kafe ve Restorant'ın bu güzel yerindesiniz şu anda.
Evet. Sahibi Eyüp Doğan siz misiniz? Güzel insan. Ay canım benim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya ne kadar mütevazısınız maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz sizleri.
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz, teşekkür ederim, sağ olun.
Allah sizden de razı olsun. Ne kadar güzel böyle otantik marjinal bir yeri Vanlıların hizmetine sunmuşsunuz. Sizleri tebrik ediyoruz güzel insan.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun.
Teşekkür, sağ olun, teşekkür ederiz. Ne güzel.
Sizleri tebrik ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel, otantik, marjinal bir yeri Vanlıların hizmetine sunduğunuz için tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz de elimizden geldiğini yaptığımızı düşünüyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, hakikaten muhteşem bir alan içerisinde bu güzel alanı sizlere tanıtıyoruz. Bu güzel dostlarımız ne güzel de gelmiş böyle. Burada afiyetle kahvelerini yudumluyorlar. Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde. Burası gayet böyle güzel, böyle duvarları olsun. Gerçekten çok güzel. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz, nasılsınız?
Şu anda Albino Kafe'desiniz.
Evet.
Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde. Bu güzel kafede bir kahve içmek, bir çay içmek herhalde çok insana haz ve mutluluk vermektedir, değil mi?
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Güzel insan.
Aynen.
Tebrik ediyoruz Albino Kafe'yi tercih ettiğin için.
Hangi kanalda?
Merhaba, sizleri tanıyalım.
Merhaba, ben Aleyna. <laughs> Evet, iyiyim, siz nasılsınız?
Aleyna, nasılsın? Güzel Aleyna. Güzel insan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Albino Cafe gerçekten çok güzel değil mi?
Evet, atmosfer çok güzel.
Mekan olarak Vanlılara güzel bir hizmet sunuyor.
Biz Vanlı değiliz.
Ve otantik bir yer değil mi?
Evet, çok otantik ama biz Vanlı değiliz.
<laughs> Vallahi çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, var olun. Albino Cafe'ye geldiğiniz için sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun. Evet sevgili dostlar, gerçekten muhteşem. Hakikaten bakın böyle burada inanılmaz bir ambiyansı olan ve de çok güzel. Evet sevgili dostlarımız, hakikaten burada çok güzel, muhteşem bir alan içerisinde bu güzel gençlerimiz burada gelmişler Albino Kafe'de böyle çok güzel, aynı zamanda gördüğünüz gibi buranın güzelliklerinden faydalanıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde Albino Cafe Vanlılara en güzel hizmeti veriyorlar. Canım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz, sağ olun. Albino Kafe'desiniz. Burada olmak nasıl bir duygu?
Çok iyi, güzel, güzel bir ortam.
Evet.
Yani Van'a layık bir yer.
Loş, böyle keyifli, değil mi?
Loş, güzel bir iş. Aynen.
İnsana huzur veren bir mekan gerçekten.
Tabii ki aynen öyle. Aha. Güzel yer ya.
Vallahi helal olsun sizlere.
Rica ederim. Ne demek, sağ olun.
Böylesine güzel bir mekandasınız. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz. Gerçekten.
Muhteşem bir alan içerisinde gerçekten böylesine güzel. Merhaba. Nasılsınız? Albino Kafe'de oturmak nasıl bir duygu? Değil mi? Loş böyle keyifli bir mekan. Hakikaten Vanlılara en güzel bir şekilde merhaba, sizleri tanıyalım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Senin gibi güzel kız çekilmez mi? Merhaba, nasılsın güzelim?
Merhaba, hoş bulduk.
İyisin.
Teşekkür ederim siz.
Albino Kafe'de olmak nasıl bir duygu?
Güzel, gayet iyi.
Güzel bir duygu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Evet sevgili dostlar, gerçekten muhteşem bir alan içerisinde hakikaten cıvıl cıvıl, rengarenk, böylesine güzel bir mekanı sizlere sunuyoruz. Evet sevgili dostlar, gerçekten muhteşem bir alan içerisinde böylesine güzel bir ambiyansı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Muhteşem, gerçekten çok muhteşem bir. Evet sevgili dostlar, Albino Cafe Restoran gerçekten muhteşem görünümüyle böylesine güzel bir kafeyi sizlere sunuyoruz, çekiyoruz sevgili dostlar. Gerçekten çok güzel. Tebrik ediyoruz. Hakikaten böylesine güzel bir şeyi. Merhaba.
İyi günler dileriz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Albino Kafe'desiniz. Gerçekten çok güzel bir kafe. Burada olmak nasıl bir duygu?
Evet, aynen. Çok güzel. Bu içecekleri olsun, yiyecekleri olsun harika. Hani hep geldiğimiz yer. Şu an nargile içiyoruz. Gerçekten mükemmel bir şey.
Keyifli bir yer değil mi?
Aynen.
İnsana yani otantik bir duygu veriyor.
Nezih bir ortam. Aynen. Aynen nezih bir ortam.
Değil mi? Helal olsun.
Aynen öyle.
Tebrik ediyorum.
Vay, ben teşekkür ederim.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum gerçekten. Evet sevgili dostlar, hakikaten böyle güzel bir ambiyansı olan bu güzel dostlarla beraber hakikaten burası muhteşem bir alan içerisinde ve de gençlerimiz böyle aslanlar gibi nargilesini en güzel bir şekilde içiyorlar. Burası hakikaten Van'da çok güzel. Burada aynı zamanda çok güzel bir fil koymuşlar. Burada bir ahenk var, bir güzellik var. Yani fil de büyük bir, aynı zamanda büyük bir alanı teşkil ediyor. Ve böylesine simgesi olan, fil olan böylesine güzel yeri sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. Ben bundan dolayı sizlere kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlar, Van'da Albino Cafe gerçekten mükemmel bir kafe. Buyurun gelin burayı aynı zamanda ziyaret edin. Burada çayınızı, kahvenizi, yemeklerinizi en güzel bir şekilde yiyebileceğiniz çok muhteşem bir alanı sizlere tanıttık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Albino Kafe ve Restorant'ta kalın diyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da muhteşem bir kafe, Albino Kafe'nin sizlere muhteşem yerini en güzel bir şekilde çektik ve de en son evet işletme müdürümüz Kadir Öztunç'la beraber bu işletme hakkında sizlere biraz sohbet edeceğiz sevgili dostumuz Kadir Bey'le. Buranın sahipleri kim? Eyüp Duman, Lokman Şakar, Genel Müdür Cihan Alto ve de işletme müdürümüz Kadir Öztunç. Gerçekten buraya bayıldım. Sevgili dostlarımız, buraya Van'da geldiğiniz zaman Albino Kafe denince emin olun beyniniz yanacak. Neden mi? Çünkü burasını o kadar güzel bir ambiyansı, o kadar güzel bir dekorasyon yapmışlar ki gerçekten dillere destan bir buranın dekorasyonu var. Ben bayıldım. Bütün insanlar burada, Vanlar burada. Vanlılar en güzel bir şekilde kafelerini burada yudumluyorlar. Çaylarını, yemeklerini en güzel bir şekilde burada ziyafetlerini geçiriyorlar. Biz işletme müdürümüzle bir tanışalım. Sevgili dostum Kadir Öztunç, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Değerli dostumuz, işletme müdürümüz Kadir Öztunç. Gerçekten misafirperverliğiniz, insanlığınız, kişiliğiniz, yani Vanlıların bu kadar böyle candan, yürekten olmasına gerçekten çok şaşırıyorum. Bir insan bu kadar cana yakın olabilir mi diye düşünüyorum. Vallahi helal olsun sizlere.
Biz size aslında teşekkür ederiz. Tabii ki bizim kültürümüzde, geçmişimizde yüzyıllardır bu kültürü yaşatıyoruz ve gerçekten insanlığı ve insanları çok sevdiğimizden dolayı hürmetkar olmak zorundayız da tabii ki.
Evet.
Çünkü hiç kimsenin kimseden bir farkı yok.
Yok.
Gelen misafirlerimiz nereden gelirse gelsin, kim olursa olsun, ister evimize ister iş yerimize, baş göz üstünde yerleri var. Hepsine de teşekkür ederiz.
Ya gerçekten ben size teşekkür ediyorum. Bir insan bu kadar böyle güler yüzüyle, bütün içten gelen duygularla insanlara yaklaşıyorsunuz. Burada müşterilerinize en güzel hizmeti sunmak için böyle Kendinizi gerçekten yırtıyorsunuz. Ben bu noktada var ya sevgili dostlar, Kadir Öztunç'la beraber az önce sohbet ettik. Doyumsuz sohbet oldu. Doyumsuz bir kişilik, doyumsuz bir karakter gerçekten. İyi ki Van'dayım, iyi ki buradayım, iyi ki Albino Kafe ve Restorant'tayım. Sizleri Albino Kafe Restorant'a bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Albino Restoran ve kafede kalın diyoruz.
Biraz tabii ki çok özür dilerim. 2 dakika şöyle bir tanıtım da yapmak istiyorum değerli misafirlerimize.
Buyurun.
Sadece şu bura için değil, uzaktan gelen misafirlerimiz de oluyor.
Evet.
Buranın yöresel Van kahvaltısını biz burada sunuyoruz. Ve en güzel şekilde inanın çok zengin bir çeşidiyle sunuyoruz.
Güzel. Oo, süper.
Dünya mutfağıyla çalışıyoruz ve dünya mutfağına da çok önem veriyoruz. Doğu Anadolu bölgesinin en iyi ustası Yusuf Usta da bizde.
Maşallah. Subhanallah.
Dünya barıyla, yani alkolsüz dünya barıyla çalışıyoruz. Soğuk ve sıcak içeceklerden. Ve gelen misafirlerimizin hepsine de teşekkür ediyoruz. Nereden gelirse gelsin, kim olursa olsun baş göz üstünde yeri vardır ve her zaman mekanımız onlar için hizmet etmeye devam edecek.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Saygılar benden güzel insan. Ben de sizlere saygılar sunuyorum güzel insan. Kadir Bey eyvallah. Sağ olun, var olun.